Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. 68'den başlayarak ikişer ritmik saymada A. Söylenen 6. sayıyı, B. Söylenen 11. sayıyı bulunuz. İkişer ritmik saymayı biliyoruz ve 68'den başlıyoruz. 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90. Numaralandıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A şıkkında 6. sayı isteniyor. 6. sayı 78. B şıkkında 11. sayı isteniyor. 11. sayı 88. İkinci alıştırmada bu sefer 2'den değil 1'den 99'a kadar ikişer ritmik saymayı istiyor. 1'den başlıyoruz. Aslında arada 2 var. 2'yi atlıyoruz. İkişer ikişer saydığımız için yani 1, 3, 4'ü atlıyoruz. 5, 6'yı atlıyoruz. 7. Bu şekilde 1, 3, 5, 7, 9, 11, 99'a kadar bakmadan, takılmadan hızlıca akıcı bir şekilde ikişer ritmik sayana kadar çalışıyoruz. Burada bir arkadaşınızdan yardım alabilirsiniz. İyice çalıştıktan sonra o kitaptan kontrol ederken siz sayabilirsiniz. Üçüncü alıştırmada bu sefer terse sayıyoruz. 99'dan başlayarak 1'e kadar ikişer ritmik saymayı geriye doğru sayıyoruz. Yani 99, 97, 95, 93, 1'e kadar. Yine bu saymalar da bizim için çok önemli. İleriki alıştırmalarda bunları kullanacağımız için bu saymaları akıcı hale getirmeden, iyice bakmadan, yapabilecek hale gelmeden lütfen sonraki derse geçmeyiniz. Dördüncü maddede 100'den 2'ye kadar geriye ikişer ritmik saymadan bahsediyor. Bunu zaten önceden yapmıştık. Eğer takılıyorsanız bunu da akıcı hale mutlaka getiriniz.